Ben şahsen önemli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bizim bölüm biraz daha e, hocalar size ne verirse versin, siz bunu ne kadar almak istiyorsunuz'a bağlı. E, benim bir hocamın çok güzel bir lafı var. Make your hands dirty. Yani e, bir şeyleri yapman, uygulamaya koyman lazım. Aktif olarak bir şey yapıyor olman lazım. E, bizim bölümümüz dersi dinleyeyim, notumu alayım, sınavda yapayım, geçeyim tarzı bir bölüm kesinlikle değil. Dediğim gibi uygulama bazlı bir bölüm. E, bu yüzden e, çok iyi bir üniversitede, üniversite iyi kötü diye ayırmak da doğru değil aslında. Puanı çok yüksek olan bir üniversiteye kıyasla daha yüksek, daha az olan bir üniversitede okuyup e, daha az başarılı olacaksınız demek değil bu kesinlikle. Sadece sizin bu işe ne kadar çok ilginiz var, işi ne kadar severek yapıyorsunuz ve e, bu işe kendinizi ne kadar veriyorsunuz? Önemli olan bu. Ama maalesef şöyle bir durum da var. Bazı kurumsal firmalar üniversite kısıtı getirebiliyorlar ya da e, iki aday arasında kaldıklarında e, puanı daha yüksek üniversiteden mezun olmuş aday ilk tercihleri olabiliyor firmaların. Tek dezavantajı bu ama şahsi görüşüm üniversitenin adının önemli olmadığı yönünde.